Emin Çölaşan'ın köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, TÜRKİYE tarihinde unutulmaz bir gün. Sevgili okurlarım, biz bu ülkeyi tavşanı şapkadan çıkarıp kurmadık. Hem savaştık, hem de masa başında zaferler elde ettik. Her iki sürecin bütün aşamalarında tarihimizi büyük başarılarla taçlandırdık. Başımızı biraz gerilere çevirip baktığımızda bir tek yenilgi, bir tek hezimet göremeyiz. Türkiye'de yıllardan beri sürdürülen önemli yalanlar var. Sağ kesim bu yalanlara sarılmış, meydanları boş bulduğunda konuşuyor, sürekli ahkam kesiyor. Yalanların bini bir paraya gidiyor. Atatürk ve İnönü Lozan'da memleketi sattılar. Ege adalarını Yunan'a verdiler. Musul bizim olacakken kaybettik. Bunların tamamı yalandır, palavradır. Lozan'da hiç kimseye, hiçbir ülkeye bir karış toprak bile vermedik. Görüşmelerin tutanakları ortada. Bunlar defalarca kitap yapıldı ama bilmezler, bilmedikleri gibi okumaya da zahmet etmezler. İşin asıl üzücü yönü nedir bilir misiniz? Günümüz iktidarının inancı da bu doğrultudadır. Ama bu yalanı açıkça ve uluorta söylemeleri mümkün olmaz. Zira söyledikleri takdirde zorda kalacaklarını bilirler. Sadece milleti tahrik etmekle yetinirler. İki sarhoş. Sarhoşlardan ilki Mustafa Kemal Atatürk, ikincisi İsmet İnönü. 24 Temmuz 1923. Lozan'ın 101. yılı. Türkiye'nin bağımsızlık senedi. Bir anlamda tapusu. Nice savaşlardan çıkmış bir ülke zayıf düşmüş. Ordusu yıpranmış, ekonomisi çökmüş, insan gücü yetersiz bir Türkiye. Ve siz böyle bir ortamda Lozan'da dünya devlerinin karşısında masaya oturup bağımsızlıktan, ulusal egemenlikten söz ediyorsunuz. O devletler arasında İngiltere, ABD, Fransa, İtalya ve hatta Japonya bile var. Başta İngiliz heyeti olmak üzere önce size gülüyorlar, hatta alay etmeye, aşağılamaya kalkışıyorlar. Sonra görüyorlar ki masada karşılarında oturan Türk heyeti ciddidir, ısrarcı ve haklıdır. Ve anlaşma çetin müzakereler sonrasında 24 Temmuz 1923 günü imzalanıyor. İki sarhoşun marifeti. Sevgili okurlarım, Türkiye Lozan'da hiçbir ülkeye bir karış bile toprak vermedi. Aksini iddia edenler biliniz ki yalancıdır, sahtekardır. Karşınıza geldikleri takdirde onlara sorunuz. Madem öyledir nereleri verdik? Verdiğimiz herhangi bir yer yok ama doğrusunu söylemek gerekirse Lozan'da alamadığımız bir yer var.
Sınırlarımıza bitişik olan petrol diyarı Musul. Türk heyeti çok bastırdı ama petrolün değerini bilen İngiltere direndi, vermedi. Sonuçta tercih hakkı o zaman Birleşmiş Milletler ile eşdeğer olan Milletler Cemiyeti'ne bırakıldı ve karar Türkiye açısından ne yazık ki olumsuz çıktı. Savaştan çıkan ordumuz zayıftı. İngiltere ile baş edecek, yeni bir savaşa girecek güce sahip değildik ve Musul elimizden kaydı gitti. Ege adaları zaten bizim değildi. Çoğunu 1912 yılında İtalya ve Yunanistan'a kaptırmıştık. Onları alamadık ama Lozan'da Gökçeada ile Bozcaada'yı aldık. Lozan Antlaşması'nda elde ettiğimiz en büyük zaferin adı bellidir. Kapitülasyonların kaldırılması. Ta Osmanlı döneminden bu yana kapitülasyonlar bizi iliğimize kadar sömürmüş, her alanda başımızın en büyük belalarından biri olmuştu. Bu belayı Lozan'da yok ettik. 24 Temmuz 1923'te Lozan Antlaşması imzalandı. Tapu senedimizi artık cebimize koymuştuk. Yaklaşık 3 ay sonra 29 Ekim 1923 günü Cumhuriyet ilan edildi. Sonrasında birbiri ardına devrimler yapıldı. Cumhuriyetin temel taşları artık yerine oturuyordu. Önce saltanat ve sonra halifelik kaldırıldı. Hangisini saymalı? Harf devrimi yapıldı, Diyanet kuruldu, medeni kanun çıkarıldı. Binanın temeli Lozan'da atılmıştı. Ve bugünlere işte böyle geldik. Bu yazı Emin Çölaşan'ın köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.